Kardeşim hayatının en iyi hediyesini almaya hazır mısın? Hazırım. Tamam dön o zaman. Anamız. <laughs> şaka yapıyorsun. Yapabildin mi bunu? Yapabilmiştim. Yaptım kardeşim. Oo. Oh. Ha. Dokunabiliyoruz. Ata olmuş bu. Ata yapmışsın. Oğlum çok iyi bu. Beğendin mi? Oğlum manyak mısın bire bire? Oğlum götümü çok... yırttım bu arada haberin olsun. Abi değmiş. Değmiş. Ufak detaylarına kadar bildiğim için çünkü. Satın almak isteyenler oldu, vermedim kardeşim. Oğlum mükemmel yapmışsın lan bunu. Oğlum balığına kadar tutmuş lan. Yes. <laughs> Kapatıyorum kardeşim. Var mı söylemek istediğim bir şey? Çok teşekkür ederim. Rica ederim kardeşim. Güzel günlerde kullan. izle, Bak. Kardeşim go. Kapanış. Evet. Saat 23.51. 10 Nisan Pazartesi 2023. BTC anlık 23.000 neden lan? Kaç dur götümden neydi? Yirmi bin falan. Yirmi dokuz bin yüz dolar şu an. Biz 29, hep buradaydık. 114 yüz on dolar. Abi lan boğa geldi. Evet, evet şimdi başlıyorum Çok güzel bir hediye aldım. Sıkıntı. Bundan önce sonu koyacağım zaten. Evet. <laughs> Çekmiştim aynen. Şoplar çıkar inşallah? Hemen chat GPT ile bir şop. <laughs> Midjourney <Me> ile <laughs> <laughs> fotoğraflanır. E, bunu söylersen ne kaldı anlatacak amk Oğlum hayatta ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor? E, e, i̇ş arıyorum. Deli gibi iş arıyorum. Hala iş arıyorum. <laughs> oğlum sekiz bir yıl ay. önceki videonda da <laughs> iş arıyordun. 8 <laughs> <sen galiba. gülüyor> ay. Sonra askere gidiyorum tam olarak 8 ay. Muhtemelen bedelsiz gideceğim. <laughs> bedelsiz. Bedel, bedeli ben ödeyeceğim. İş aramam dışında Ramazan'dayız. Oruç tutuyorum. Ee... Oruç seni tutuyor. <gülüyor> <gülüyor> zor tutuyorum ama. Ee, Oruç bir kere zor bir ibadet. <laughs> Allah kabul etsin kardeşim. Başka da hayatımda ilginç bir şey yok zaten. Chat GPT ile uğraşıyorum. Yeni öğrendim. Ne yapayız Zekan? Mağaramdan çıktım kardeşim. Mağaramdan çıktım. ChatGPT -ch diye bir şey varmış Bunlar arkadaşlar var bundan. Var, bir, var. Öyle şey var. bir iki yıl sonra ya. falan çıldıracaksın. Daha benim cümleleri de çıldırıyorum! <laughs> o Midjourney'ler falan filan. <laughs> yani. Onlar patlayacak. Bu arada şunu da söylemek istiyorum, bu Midjourney ve ChatGPT -ch olayını 6 ay önce şu an videoyu çeken kameraman, arkadaş Tabii. söylemişti çatır çatır. Ya. ya, vizyon böyle bir şeydi işte. Sakalımız da vardı ama niye dinlenmedim bilmiyorum. Harbi hiç siklememiştin ya. Hayır. O an çok sikliyorsun. Gösterdiğim çok zaman şey. mesela buluşup gösteriyordum. Sen oha lan bu ne ama çok, çok iyi oha. eve oha, gidip bakayım deyip lol okuyordum. Eve gidiyordum <gülüyor> <gülüyor> aynen şeyde client da görüyorum. Oğuzhan Mütaf oyunda. <laughs> Eg eksiyle. <laughs> Arkadan bakıyorum böyle düşün. <laughs> Arkadan. <laughs> Arkadan. Bunda ekstra bir şey yok. Farklı bir şey yok. İyi kapıyor musun? Kapıyor musun? Seçim var bir ayağın. Ne seçim? Ne bekliyorsun onu? Beklentin ne sürekli? Kazanacak Kim kazanır? Da. Maalesef. Öyle mi diyorsun lan? Maalesef kazanacak. İyi. Maalesef yani yapacak bir şey yok.